Sarmal bulmacadaki kutularda yer alan harfler numaralarına göre anahtar sözcük bölümüne yerleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi oluşur? Sarmal bulmacamızdaki metni okuyalım. Ben yaş günlerinde arkadaşlarımı mutlaka ararım. Bazen oturup bir arkadaşıma mektup yazarım. Bana neler ifade ettiğini, dostluğumuzun benim için ne kadar değerli olduğunu anlatırım. Geçenlerde Cemal söyledi. Ağabey, sende ne hafıza var? Nasıl hatırlıyorsun? Çok zayıf bir hafızam vardır. Ama oturup önceden ajandama tüm dostlarımın yaş günlerini not ederim. Bu metindeki bazı sözcükleri, anlamlarını ve numaralarını dikkate alarak sarmal bulmacaya yazınız. Evet, bir ve yediye bakalım. Kaçınılmaz bir biçimde herhalde ne olursa olsun. Kaçınılmaz bir biçimde herhalde ne olursa olsun ifadesi mutlaka kelimesidir. Sarmal bulmacamıza yazalım mutlaka kelimesini birden itibaren. Evet. Mutlaka yazdık. bir ile yedi arası. Ee, anahtar sözcüğümüzde birinci harfimiz çıkmış oldu. M harfimiz. Beşinci harfimiz A harfimiz. İkinci harfimiz U harfimiz. Devam edelim. sekiz on üç arasındaki bu kelimemize bakalım. Bir şey haber vermek veya duyguları bildirmek için posta yoluyla gönderilen yazılı kağıt. Arkadaşlar, posta yoluyla yaz-, gönderilen yazılı kağıt hepimizin bildiği gibi mektuptur. Mektup ifadesi de burada geçiyor. Hemen sekizden itibaren mektubu da yazalım. Mektup. Evet, şimdi harflerimize baktığımızda on dört numarada hangi harfimiz var? on dört numaradaki harfimiz henüz çıkmamış. Peki devam edelim. on dört ile on dokuz bellek. Arkadaşlar bellek hafıza demektir. Çok zayıf bir hafızam var ifadesindeki hafıza kelimesi de bellek kelimesinin bir diğer anlamıdır. Devam ediyoruz. on dört ile on dokuz arasında hafıza kelimesini not alalım hemen hızlı bir şekilde. Hafıza. Peki. Şimdi kelimelerimize bakalım. on dört numarada ne var? H harfimiz var. Tamam. Ee, yirmi dört numaramız çıktı mı? Evet, çıkmadı. Devam ediyoruz. yirmi ile yirmi beş arası gerekli notların unutulmaması için yazıldığı defter. Gerekli notların unutulmaması için yazılan defter nedir arkadaşlar? Ajanda. Hemen not alalım orada. yirmiden itibaren A harfimize başlıyoruz. Ajanda.
Peki. Şimdi harflerimize bakalım. yirmi dörtte ne harfimiz çıktı? D harfimiz çıktı. Tek harfimiz kaldı. Şimdi şıklarımızdan hareket edebiliriz. Mahtu diye bir ifade var. Mahtu B şıkkında var. Ee, C şıkkımız Mak'la başlıyor. Mahmut var D'de. Onu da iptal ediyoruz. A şıkkımızda muska var. Doğru cevabımız B şıkkı. Hemen son e, bulmacamızın bölümüne de bakalım. Tamamlayalım. Sevilen, güvenilen yakın arkadaş. Sevilen, güvenilen yakın arkadaş da dost. Son kelimemiz T. Bunu da buraya yazdığımızda cevabımız B şıkkı. Bu metinde boş bırakılan yerlere uygun olan sözcükler aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Evet. Yumurtanın nokta nokta anlamak için yumurtayı soğuk suyun içine almak gerekir. Arkadaşlar birincisine bakalım. Yumurtanın nokta nokta anlamak için yumurtayı soğuk suyun içine atmak gerekir. Şimdi yumurtanın markasını anlamak için soğuk suyun içine atamayız. Öyle bir şey henüz keşfedilmedi. Suyun içinde A şıkkını elemiş olduk. Ee, yumurtanın lezzetini de anlamak için yumurtayı soğuk suyun içine atamayız. Lezzetini ancak tadarak anlayabiliriz. Dolayısıyla A ve B şıkkını elemiş olduk. Suyun içinde dipte yatay olarak duran yumurta nokta nokta ve yenilebilir. Şimdi bayatlığı olmaz. Çünkü bayat olan şey yenilene, yenilebilir değildir. Dolayısıyla yumurta tazedir. Üzerinde, suyun üzerinde dik olarak duran yumurta ise bayattır ve tüketilmemelidir. Cevabımız Denizli olacak. C şıkkını da bu şekilde elemiş oluyoruz. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin yerine kullanılabilecek sözcük çifti aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Mükemmeli talep et, altı çizili sözcüğümüz talep etmek. Ama bedelini ödemeye de hazır ol. Mükemmelliğe artık eklenecek bir şey kalmadığında değil, çıkarılacak bir şey kalmadığında erişilir. Talep etmek ve erişilmek. Şıklarımıza bakalım. A. Dilemek. Talep etmek, dilemek değildir. B şıkkına bakalım. Talep et, istemek. Evet, talep etmek, istemek. Erişilir, erişmek, ulaşmak anlamında kullanılmıştır. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Talep etmek arzu değildir. Erişmek, görmek değildir. Talep varmak ve erişebilir, ulaşmaktır ama varmak olmadığı için doğru cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde yalandan sözcüğü diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır? Yalandan çok korkarım. A şıkkında arkadaşlar yalandan çok korkarım gerçek anlamda kullanılmıştır. B şıkkına bakalım. Yalandan kimseye fayda gelmez. Evet, gerçek anlamda kullanılmıştır.
O yalandan başka şey bilmez. Buradaki yalandan kelimesi de gerçek anlamda kullanılmıştır. D şıkkında ise yalandan bir kavga çıkarmışlar. Arkadaşlar buradaki yalandan ibaresi karşılıklı anlaşılarak bir kavganın çıkarıldığı anlaşılmaktadır. Dolayısıyla A, B, C şıkkındaki yalandan kelimesiyle D şıkkındaki yalandan kelimesi arasında bir fark vardır. Doğru cevabımız D. Onu tanıdığından bu yana işleri bir türlü düzelmedi. Cümlesindeki altı çizili sözün yerine hangisi getirilirse cümlenin anlamı bozulur. Arkadaşlar tanıdığından bu yana ibaresi burada bir zaman kavramı belirtiyor. A şıkkına bakalım. Tanıdığından beri. Evet. Bir zaman anlamı var. Getirdiğimizde cümlenin anlamı bozulmaz. Tanıdı tanıyalı, onu tanıdı tanıyalı işleri bir türlü düzelmedi. Burada da yine bir zaman kavramı mevcut. C şıkkı onu tanıdığından ötürü, tanıdığından ötürü de kendi kişisinden kaynaklandığı ifade edilmektedir. Yani tanıdığı kişiden dolayı bir zaman kavramı söz konusu değil. Denizli'ye bakalım. Onu tanıdıktan sonra işleri bir türlü düzelmedi. Yine burada da sonra ifadesiyle, tanıyalı ifadesiyle, beri ifadesiyle hepsinde bir zaman kavramı vardır ve cümlenin anlamında bir bozulma olmaz. Ama tanıdığından ötürü dediği zaman burada bir anlamda bozulma mevcut olur. Doğru cevabımız C. Bu dosyayı dikkatlice incelemeni istiyorum. Cümlesinde altı çizili sözcüğün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümlenin anlamında değişiklik olur. Evet arkadaşlar, altı çizili kelimemiz dikkatlice. Bakalım A şıkkı şöyle bir. Yani cevabımız A şıkkı oldu. Aşikar. Çünkü dikkatlice ifadesiyle şöyle bir ifadesi anlam olarak zaten çelişmektedir. Şöyle dikkatlice sözcüğümüzün yerine şöyle biri getiremeyiz. Değişiklik olur şayet getirdiğimizde takdirde. O yüzden cevabımız A şıkkı. Dikkatlice itina ile olabilir. Dikkatlice yerine özenle getirebiliriz. Dikkatlice sözcüğümüzün yerine titizlikle getirebiliriz. Ama şöyle bir getiremeyiz. Cevabımız A. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki boşluğa hiç kimse sözcüğü getirilemez? A şıkkına bakalım arkadaşlar. Beni hiç kimse anlamıyor. Getirilebilir. Buraya hiç kimse uğramadı. Getirilebilir. Futbolculardan hiç kimse henüz gol atamadı.
Dursun bakalım. Onu hiç kimse fark edememişti. Arkadaşlar cevabımız C şıkkı. Çünkü futbolculardan hiç kimse derken buradaki hiç kimse ibaresi buraya getirilemez. Getirildiği takdirde bir anlatım bozukluğuna yol açar. Çünkü ortada futbolcular var. Futbolculardan kimse gol atamadı diyebiliriz. Buradaki henüz kelimesi ve hiç kimse kelimesi bir arada olduğu zaman cümlede hiç kimse sözcüğü getirilemez. Doğru cevabımız C şıkkı. Dokunmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde söylediklerin bana çok dokundu cümlesindekiyle aynı anlamda kullanılmıştır? Arkadaşlar söylediklerin bana çok dokundu derken buradaki dokunmak etkilemek anlamında kullanılmıştır. Yalnızlığın dokundu ona, içi ezildi. Yalnızlığın etkiledi, dokundu ona, içi ezildi. Cevabımız A şıkkı. B, C, D şıklarına bakalım. Islak ellerinle yüzüme dokunma. Bıraktığın kutulara kimse dokunmasın. Sen cihazlara dokunmazsan iyi olur. B, C, D şıkkındaki dokunma ifadeleri, dokunma kelimelerimiz bir etkileme söz konusu değildir. Doğru cevabımız A şıkkı. Yalnızlığın dokunduğu ona içi ezildi.